Evet. Merhaba. İşe gitmeden bir 5-10 dakika zamanım var. Bu süre içerisinde çekimlerimizi tamamlamaya çalışıyorum. Bizimkiler kahvaltı sonrası <laughs> sabah sporunu yapıyor. Yonga da bunu çok severdi. Bebekken çok severdi. Ağaca tırmanma, orada dallardan birini kırmışlar. Bunu çocuklardan biri yapmış muhtemelen. Evet. Keyifleri yerinde. Kızım. Yabani kızım. Bana küsmüş kızım. Pas vermiyor artık eskisi gibi. <laughs> İhmal ettik onu. Evet. Bir türlü fırsat bulup arka bahçeyi toparlayamadık. Ben ilgilenmeyince de komşular dağıtmaya devam ediyorlar. Burası ardiye gibi oldu. Penceremiz açık. Benim işte olduğum saatlerde kediler rahatlıkla içeri girip çıkabilsin diye. Gece de açık bırakmıştım. İyi ki açık bıraktım çünkü 3-4 tane köpek geldi gece. Sabah 4 sularında kedilerden birini kovalıyorlardı. Biri içeri atladı. Hangisiydi bilmiyorum. Ama bizimkilerden biriydi muhtemelen. Evet. Kızım. Bebişim. <laughs> Bunlar oyun peşinde. Ne yapacaklarına karar verebilmiş değiller. Kendi kendilerine planlar kuruyorlar. İçerinin halini hiç göstermeyeyim çünkü gene bir kuş yakaladılar. O kurdukları planların sonucu bu. Bir şeyler yakalayıp getiriyorlar. Bu iyi ama olan benim evim oluyor. Her taraf tüy. Dün uğraşamadım. Bu akşam yapabilir miyim bakacağız. Ama her tarafı tüy ettiler gene. Temizliyorsun, ertesi gün aynı sahne tekrarlanıyor.
Bebiş. Bebiş, sana mama vermedik değil mi? Sana mama vermedik. Ne yapalım? Zamanımız var mı? Bir 5 dakikamız var. Sana da mama verelim. Dur. Gitmeden. Onun da karnını doyuralım, öyle gidelim. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kedinize iyi bakın.